Can iksiri falan yaparım sonra.
Sen şey yaptırdın diye ben 100 kağıt alayım.
Bugün
Ne kadar güzel şey. Havaya garip bir şey değil. Ne oluyor?
yarın, yarın mı? Yarın yeşil yağmur var o zaman.
Herhalde. Ne oluyor?
Bilmiyorum valla. Gördüydüm sadece. Mağara avucun var mı?
Var.
Kaç tane var?
Bakayım, vardı bayağı. 16.
5 lirası çalayım ben.
Ne yapılıyor lan?
Dur 3 liraya çalayım. Balıklar istiyor.
Ee,
Yürek bakıcılığı yapayım.
sonunda suladık.
Seninki nerede abi?
Oo şey vergi alayım.
Ne?
Muhtar.
Kimden?
Clint'ten vergi tahsil ediydi.
Çok güzel. Seninki aşağıda.
Nerede?
Allah'ımın orada. Şeydeki. Meydandaki.
Okey. Orada ne yapayımmış? Hani lağımda falan değildi. Meydandaki.
Oğlum Sem'in sarı saçlı da buluştu en son.
He, sarı saçlının evindedir o zaman.
Oraya gidiktir. Ben ne demek? Ben Penny'e hediye veriydim aşağıdaydı.
He, müzik çalıyor onlar.
Vay kötü.
Sem'in odasına giremediğim için çıkıyoruz.
Tırırım.
Elliot bir zümrüte 5 750 gold veriyor.
Verek.
Güzel para veriymiş yani.
Ay yer değiştirme nerede yapılıyor? Yer değiştirmeyi tek sen mi yapabiliyorsun? Ne?
Nasıl?
Ben yapamıyorum.
Robin'e mi? Ne yapacaksın?
He. Kümesi yerini değiştirecek.
Nereye koyacaksın?
Bakacağım. O da bakalım dedim.
Aa, nereye koyayım? Nereye istersin? Kümesi.
Bakıyorum şimdi eve gideyim de.
Aa, geldin. İzleyeyim seni.
Elimin altında olması.
Al elinin altı.
O elimin altı değil. Buraya koyabilir miyim? Tamam iyi bu.
Madende macera. Adam hızlı bıçak saplamasının hasarını yiyor. Ve hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor hayatına. Nasıl olabilir?
İşte öyle. Bunlar hep taktik.
Ben zenci olmasıyla bağdaştıracağım. Oğlum bu ne lan? Nerede canavar var burada?
Kritik vurdum, 26 vurdu. Kaç kere de bıçakladım, ben hala ölmüyor. Bu Squid Kid'lerde bir şeylik var dayı, bu ne? Aa.
Seninki geliyor.
Evet, değil mi?
Tutayım mı?
Yo.
Yarın gidelim artık olta alak. İyi.
Sen de almadın mı?
Oğlum kümes yaptırdım ya. Şunlar çabuk ol, iyisi olsun ya.
Ha, bir tane daha krep. Yok, buraya kazmayı upgradeleyeceksin geleceksin. Belki bir kat inerik dedim de inemedik. İnilmiyormuş. Yeşil şey ne oluyor?
Bilmiyorum.
Lan ben tarih öğrenmeyi şeyi açamıyorum, izleyemiyorum. Olamaz.
Aa. Yosun mu olacak oğlum her yer?
Oo, etraf overgrown olmuş. Aa, ne güzel yosun veriyor.
Kes kes.
Dayı yosun veriyor ya.
Gus şeyi açmış.
Yosun abi.
Salonu tüm gün açacağım demiş. Gelmek isteyene.
Niye? He, yağmur var ya.
Oh. Moss'la tam olarak ne yapılıyor?
Valla bana lazım. Mantar kütüğü yap.
Ne yapacağım?
Mantar çıkıyor. Can iksiri.
Ben kırdım benim tarlanın etrafındakileri.
Valla ben de temizledim işte.
Büyüklerden çok çıkıyor. Oo, bu ne lan? Komple ağaç var.
Yosun ağacı.
Bunu ne vereyim bu? Düz odun vereyimmiş.
Odun mu? Belki sürekli yosun birikir.
Bir de tohumu var. Tohumu ne ekeyim aha?
Belki üzerinde sürekli yosun birikiyor.
Olabilir.
Kalsın.
Daha fazla varmış oğlum. Bir ton var. Çok var.
Valla benim tarafımdakiler kalsın. İş yapar.
Birden her şey çabucak büyümüş. Buna tapper koysak ne verir acaba?
Bilmem.
Denemeden bilemeyiz.
Doğru. 3 yumurta. Beyaz olacak.
Benim kaç kerestem var? 4 tane yapalım.
Hele bir bakak şehirde ne oluyor. Ulan yolları da kapatmış lan bu Yunus.
Şehrin yolları da mı kapalı?
Gel gel.
Dur geleyim.
Direkt bak şu yandan çıkışa gel. Yağmur bitince bunlar bitiyse ne olacak?
Oh man. O bu o ne lan? Tövbe tövbe şeyler.
Bir dolarını vereyim.
Jeneratör.
Güzel. Aşağı ormana ne olmuştur acaba burası böyleyse? Dur hele bir şehre bak. Şehirde bir şey değişti mi?
Herkes içeride de bir içeri bakak.
Değil mi? Salonu açık tutucum deydi.
İyi eder.
Ha harbi herkes burada.
Ya ben hediye vereceğim. Verdik miydi?
<laughs> Şerefsiz Glint'le konuşsana.
Aynen kardeşim. Ben manzarayı bulmuş. Konuşuyor.
<laughs>
Ya bak. Bak Elliot gibi olacaksın.
Ne diy?
Herkese içki ısmarlıyor. Millet korkuyor diye. Kral adam. Şeye bak lan dur.
Herkes gelmemiş bura.
Ha teyzeye falan sormaya gideyim ben.
Hele bir bakak. Diğer teyze. E, yaşlı. Bunlar ötele ne? Aa bunlar da kendi evlerinde dua mı ediyorlar? Ne ediyorlar? Pierre'in ailesi.
Bakayım.
Ne yapacağım?
Hain yap.
Pierre nalet okuyor.
Bakayım. Ya Pierre ilk defa konuşayım neyse.
He. Robin ne diyecek acaba? Kesecek daha çok ağacı oldu.
İnşallah keser.
Woody gibi sevinir. Oo, babası zaten şey hazmat suite'den çıkmış.
Kim? Bakayım.
Demetrius. Hazmat suite'le çıkmış. La oğlum biz burada hazmat suite'siz çıkıyık. Geri kalan herkes de şeye saklanmış. Oğlanın odasına saklanmış. Aşağıda ya.
Oğlum sığınak işte.
Robin sinirli.
Niye?
Belki tehlikelidir değil. Niye çıktı dışarı değil.
Ha iyi olduğunu söyledi zaten. O da. Niye değil? Bok kötü değil ya. Çok güzel.
Tiplere bak. Biz ne yapıyık? Oh ağzımıza açık topluyuk.
Yiyorsun.
Yosun topluyuk. Millet korkudan altına ediyor. Biz iki tane manyak çıkmışık.
Bilmiyorsun abi.
Oh beleş.
Tek biz değiliz oğlum.
Başka kim beleş yapıyor? Hani dışarıda? Ha Linus da beleşliymiş. Bakayım.
Yarın gidecek diyorum ağaçlar kes.
Yarın gidecek mi değil? Kes oğlum kes. Kes. Şu şeyleri kesmeye başla.
Yardım et oğlum.
Gidek bizim tarlaya hepsini kesek. Linus.
Temizlik yapak. Fırsat.
Linus nereden bileyimmiş hepsinin gideceğini?
Oğlum yaşlı. Hep dışarıda. Gitmezse daha bunu. Dur.
Ne oldu? Forstanların mı canlandı? <laughs>
Yok aşağı düşmesin diyorlar. Altına alamayız sonra. Para gözlü.
Kesek şu garip ağaçların hepsini. Tohum falan çıkarıyor zaten. Bu doğal olanı gidici ya. Tohum olarak olanı kalır herhalde. Kesek.
Beleş odun.
Bütün ağaçları da büyütmüş ya. Yağmur.
Valla benim için iyi oldu.
Hava da iyi oldu. Benim de oduna ihtiyacım vardı. Benim zaten hiç odunum yoktu.
Bana yosun lazımdı. Büyücüye gitmedik lan.
Değil mi? Büyücü ne diye acaba?
Büyücü biliyor zaten.
Aşağıdakileri kırdın mı? Kırmamışsın, geliyor. Kırak çabucak.
Enerji bitti. Yemek çalalım.
Bir tane fiddlehead yeme. Oğlum daha ne kadar çok varmış la. Üf.
Beleş odun. İki tane kaldı, gel.
Bu gidiciyse büyük dörtlü şeyler de gididir. Yerdeki büyük dörtlü çimen var ya. Onlar da mos verir. Bunlar da.
Valla ben alacağımı aldım.
Ne aldın?
Yeteri kadar mosumu aldım.
Ondan sonrası zenginlik için artık. Zengin olman lazım.
Ben daha yoldaki ağacı keseyim.
Televizyon da çalışmıyor.
He, o geylik olmuş. Saat 1 oldu. Şu duraktaki ağaçları da keseydik ya. Çok vardı.
Vakit yok.
200 odun mu ne aldım ben?
Boş ver oğlum, bir daha gel.